Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters oynuyoruz. Ben bayağı bir geliştim. Böyle ücretsizlerimiz falan var. Tamam. Burada etkinliklerimiz falan filan var. Böyle ücretsizlerimize gelelim. Şunu alırsam he. Cadı var. Burada Squad Busters şeyli var falan filan. Kanka böyle niye? Hmm. Bebek bu. Bakalım bir şey yükselt. Yes, okçu kraliçe. Ah ya şöyle okçu kraliçe, okçu kraliçe gibi olmuş valla. Klasik. Mükemmel. Şelim benim ikiydi değil mi? Oo, sıradanlarım sıfır. Oha. Greg. Bir şey var mı Greg'te? Dört tane dört tane güzel. Ee, niye bakıyorum ya? Üç de şey. Hadi bakalım oynayalım. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ne olur hırsız hırsız goblin akını. Evet tamam. Ee, hırsız goblin var ama çok küçük. Kanka ya. Ama şey vermen lazımdı. Greg. Greg verse var ya. Ben bunların içinden geçerdim. Hadi bir Greg. Greg'in ne kadar ender karakter olması hiç umurumda değil. Greg mükemmel bir karakter. Ve arkadaşlar e, Dynamike ender mi süper ender mi? Dynamike ender mi, ender mi süper ender mi? Yorumlara bekliyorum. Onu da okçu kraliçe. Aga be, ilk defa ilkten okçu kraliçe verdi he. Hiç okçu kraliçe vermiyordu. Vurur, vurur. Ya Greg'i de hiç kullanmıyorum. O kadar Greg'i aldık da. Şöyle bir şey yapalım. Bayağı otuz taşımız oldu. Gel Greg satın al. Gel buradan on beşliğe ne var? Ee, şey büyümesini istemiyorum. Yes. Bir görev tamamlandı. Mükemmel. Hadi hadi. Aa, patlattım. Hadi hadi. Gebert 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 gebert. Çok pis taş veriyor. Çok pis taş veriyor yalnız. Çok psikopatça taş veriyor var ya. Öyle fena taş veriyor ki. Hadi hırsız goblin.
Ya hadi bir tane hırsız goblin öldürmek istiyorum. Bir tane hırsız goblin gitti. Hırsız goblinlere bay bay. Bay bay. Tamam hadi Greg olsun. Ee, ağaçları tekleyelim. Greg olsun. Aga ya hırsız goblinler baya baya veriyor. Hırsız goblinler var ya, hırsız goblinler var ya acı, aşırı veriyor. Ben vallahi kanka burada kasılıyorum ya. Cadı, cadı mükemmel yalnız ya. Cadı çok iyi. Dyna. Dynamike da iyi. Cadı bir de üstüne sürekli şey salıyor. Dyna. Hadi hadi hadi. Çok pis, çok pis, çok pis, çok pis, çok pis. Üf, burada çok pis kasıldım. Burada çok pis kasıldım var ya. Birinciyim, birinci, birinciyim, birinci, birinciyim, birinci. Şu anda beni yok edemezlerse var ya. İşleri bit- Aa, birincilik başkasının eline geçmiş. Aferin. Dur dur. Benim acil sandık açmam lazım. Benim acil sandık açmam lazım El Primo'ya. Şöyle bütün hepsini al al al. Birinci sıraya da yüksel. Aga ne pis alıyorum be. otuzluğu da aç. Greg çıktı. Greg'i al. Dağ golemini yok et. Gel. Al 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 şöyle. Vallahi ne biçim oynuyorum be. Çok pis oynuyorum. Aga seksen beş. Şu anda benden ileride yok ya. Şu anda benden ileride yok. Abi değişebilir. Değişebilir. Dur. Hadi hadi hadi. Çok pis çok pis. Daha otuz beş saniye var ama. Kaçmayacağım. Taş biriktirmeye devam edeceğim hırsız goblinlerden. Cadı. Cadı. Çok iyi. Hırsız goblinlerden taş biriktirmeye devam edeceğim. Hadi hadi hadi. Aga çok pis. Çok pis şey. Hadi hadi on dört saniye kaldı. Beni geçemezsiniz ki. İmkansız. Yok gittiniz gittiniz. Kesin gittiniz, geçemezsiniz. Ben şöyle hızlıdan bir tane daha cadı alayım. Hadi büyük cadıyla bitirdim oyunu. Yuhuu. Bu kadar da basit bir oyun arkadaşlar. Bu kadar da basit bir oyundur. Bu büyük de kanka büyük bile vermedi ama. Ayıp değil mi? Shelly. Hadi görevlerimizi de şöyle tamamlayalım ha. Dur yalnız Shelly mi verdi? Shelly kaç oldu? Aa, sıfırmış dört olmuş. Hop hop bidik hop bidik. Bunlar ne yalnız ya? Ben şunları anlamadım.
Kraliyet kablosu. Ha tamam. Tamam, kraliyet kablosunu biliyorum. Kraliyet kablosunu biliyorum. Ee, Goblin olsun, Goblin. Oha çok iyi. Aa, za. Ee, Colt olsun. Colt iyi. Colt iyi. Colt iyi. Colt iyi. Colt çok iyi. Colt'u seviyorum. Koş koş koş. Colt iyidir. Ha, Greg. Greg. Tam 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 tam. Greg. Mükemmel. Böyle ikinciliği elin... Hadi bir Greg daha, oha. Bir Greg daha çok iyi. Çok iyi. Hadi. Bak önceki turda böyle olmuştu. İlk önce böyle beşinci sıralardaydık. Sonra bayağı bir yükseldik üçe üçe. Hayır hayır hayır. Aga. Öfkeyi ama artık basmak zorundayım. Yani eğer menzil aldıysam hadi Greg. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bayağı bir Greg verdi. Mükemmel. üç tane Greg'im var şu anda. Hadi. Hadi aga. Kesersek. Oh böyle güzel güzel. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm üçüncü. Çok iyiyim üçüncü. Ne ne? Hayır hayır. Adamı varmış. Adamlarını görmemişim. Aga çok pis patladım ya. Vallahi adamını görmemiştim. Patladım. Patladım. Patladım olup patladım. Hadi büyük ender. İki de aynı. Savaş çayırı ne? Ben haritaları çok bilmiyorum. Ya yani da. <laughs> Aha. Aha da. Ya kanka Greg. Greg şuna vursun ya. Oh birinci sıraya da yer aldım. Oh güzel güzel öldürüyorum. Hadi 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 hadi. Hadi şunu kessem. Hadi. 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 Psikopat gibi kestim valla.
Oha, herkes birinci. Heh, tamam şimdi. Ben asıl birinciyim. İki tane Greg'leyim. Hep Greg veriyor yalnız. Niye? Şurada bir sandık daha var. Ücretsiz de mükemmel olacak. Taşım gitmez. O açıldı. Ben de hızlıdan şu sandığa geçeyim. Şelimi, şeliyi alayım. Taşları maçları toplayayım. Kaçayım. Sandığı açayım. Goblin alayım. Goblin iyi, goblin iyi, goblin iyi. Goblin iyi olduğunu bilmiyordum yalnız. Ha, goblinler iyi de gıcık yani. Goblinler gıcık. Hadi hadi. Mükemmel. Ya şey olsun. Bundan. yirmi bir. Ne olsun? Greg olsun. Büyük Greg. Kanka ona vurmayın ya. Şuna takır diye vur şuna. Dur ne olur şundan ben geçeyim. Tamam. İyi. Ha, büyük Greg de ama ne pis vuruyor be. Allah bu abi. Aa, ağaç var. Ya ben şu anda yedinciyim, olamaz. Var ya şu anda birazcık taş katsam bir on taş falan. Vallahi bayağı çok iyi olur. Tamam, buradan çok pis kasılacağım. Buradan bence çok pis kasılırım. Çok pis kasılırım dedim. Çok pis kasılırım dedim. Çok pis kasılırım dedim. Var ya ama çok pis vuruyorum be. Gelin gelin gelin. Gel oğlum. Gel. Kaçma. Hayır hayır. Adam, adam açmış. Adam açmış. Dynamike. Hayır. Her yerim adam dolu. Hayır. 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 Aga. Ne olur bırak beni. Ne olur. Sadece beni bırakmanı istiyorum. Ya hayır. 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 Olamaz. Gittim ya. Çok pis gittim ya. Ay. Bak bu altı turu bitirene kadar diye devam edeceğim ben. Onunla değil. İster video otuz dakikalık olsun. Bu altısı bitene kadar devam edeceğim. Şu anda zaten ikisini harcadım. Üçünü harcamışım. El Primo'muza basalım. Güzel olur. Şöyle şeyleri de açalım. Heh. Şeyler var mı? Yok. Üç kere daha oynayacağım. Üç kere daha oynayacağım.
What the what the what the what the what the what the. Şurada gitse var ya, üf ne pis olacak. Goblin. Obo goblin. Goblin. Hırsız goblin. Hadi patla. Çatla. Goblin seçseydim bu arada bayağı para verecekti yalnız ya. Şöyle hemen koltuğumuza da seçiyoruz. Üf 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 üf. Çok pis, çok pis, çok pis, çok pis. Çok pis bak şu. Şu kerata gitse var ya ne pis olacak. Aynen adam. Vay be. Ezik bir şey, bir de yirmi taşı var. Evet. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Greg al. Greg bayağı yarıyor. Ağaçlara. Keselim şöyle Greg onlara şeyleri hallederken. Ya e, e, Greg çok pis Greg ordusu yaptım he. Şu anda çok pis Greg ordusu yaptım. Öyle pis Greg ordusu yaptım ki var ya. Mükstümük. Kanka kaçmayın benden. Benden kaçmazsanız size ödül vereceğim. Ödülünüz ne olacak biliyor musunuz? Ödülünüz ne olacak biliyor musunuz? Ölüm olacak ödülünüz. Aa. Çok güzel şakaydı değil mi? Oo çok pis. Çok pis. Çok pis yaptı. Aga benim yakınımda dolaşmayın. Korkuyorum ya. Şöyle adamdan da birazcık uzaklaşayım. Adam beni bitirdi bitirdi. Hadi okçu kraliçe. Ya sonlarda okçu kraliçe vermesini hiç sevmiyorum ya. Sonlarda cadı madı da veriyor he. Hep öyle güzel şeyleri sonuna veriyor. Üf ne pis verdi ama ne pis verdi. Aga çık git çık git çık git. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. Aga çık git ya. Çık git vallahi çık git. Ben burada sandık kutumu açacağım. Alan hasar veren Dynam Dynamike'ımla. Aga bir beni takip etmeyin. Bir beni takip etmeyin ya. Bir beni takip etmeyin ne olur.
Oh canına da değsin. Öyle patlarsınız işte. Oh canına da değsin. O kadar birlik yapmıştım. Hepsi boşuna gitti ya. Boşa gitti. Bu da zaten, bu robot da zaten manyağın teki. Birazcık iyileştirme canı basalım. Kanka bunlar ne görüyorsa alıyorlar ya. Hadi taşım yüzleri çıktı. Taşımın yüzleri çıkması çok iyi bir şey. Dördüncü sıradayım. Üçüncü sıraya yerleştim. Çok iyi. Bu kadar az birlikle üçüncü sıradayım ya. Bana oha. Bu kadar az birlikle üçüncü sıradayım var ya. Çok güzel bir his. Oh, o goblin, o goblin. O goblini kesmem lazım. Hayır aga ya. Onu kessem birinciliğe çıkardım. Onu kessem var ya çok pis birinciliğe çıkardım. Şu yüz kırk olanı kessem. O da az önceki o goblinliydi. Goblin barbarlıydı. Aga. Neyse arkadaşlar ya. dört tur atabildik ama dört tur da çok uzun sürdü bence. sekiz bin altını alalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da uzun kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.